Hazreti Meryem kendisine insan suretinde gelen Cebrail'i görür ve korkar. Cebrail ona Allah'ın bir mucizesi olarak bir oğul bağışlayacağını müjdeler. Hazreti Meryem, "Benim nasıl çocuğum olabilir? Bana hiçbir erkek dokunmadı ve ben iffetsiz değilim" der. Cebrail ise bunun Allah'ın emri olduğunu ve Hazreti İsa'nın bir mucize olarak yaratılacağını söyler. Hamile kalan Hazreti Meryem, insanlardan uzaklaşarak doğum yapmak için bir hurma ağacının yanına gider. Doğum sancıları başladığında üzülür ve keşke bundan önce ölseydim der. Ancak Allah ona hurma ağacını sallamasını ve taze hurmalardan yemesini vahyeder. Ayrıca altından akan bir su ile susuzluğunu gidermesini sağlar Hazreti Meryem. Hazreti İsa'yı doğurduktan sonra kavmine geri döner. Kavmi ona iftira atarak, "Ey Meryem, baban kötü bir adam değildi, annen de iffetsiz değildi, bu çocuğu nasıl doğurdun?" diye sorar. Hazreti Meryem konuşmaz ve beşikteki Hazreti İsa'yı işaret eder. O sırada Hazreti İsa mucizevi bir şekilde konuşarak, "Ben Allah'ın kuluyum, bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı" der. Kur'an, Hazreti Meryem'in son derece iffetli olduğunu ve Allah tarafından korunduğunu vurgular. Ayrıca Hazreti Meryem, iffetli kadınlara örnek olarak gösterilir ve Allah tarafından büyük bir lütfa eriştiği belirtilir.